Deniz'in senin evinde ne işi vardı?
Sana ne?
Sana soru sorunca cevap vereceksin.
Allah Allah. Sebep?
Defne!
Kusura bakmayın Yalın Bey. Aradığınız Defne'ye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra mümkünse asla katiyen denemeyiniz. Şimdi müsaadenizle gidip yazılımınızı kurtarmam lazım.
Dün akşam Defne'nin evinde ne işin vardı?
Hop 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 hop. Önce bir selam sabah yok mu ya?
Başlatma selamına sabahına. Kızın evinde ne işin vardı?
Ya kız üzgündü. Teselli edeyim istedim.
Sana mı kaldı lan teselli etmek?
E kuzen, birimizin bunu yapması lazımdı. Yani sen bozuyorsun, ben onu arıyorum.
Duşta mı onarıyorsun?
Yalın. Abi söylesene, sen bu kızdan hoşlanıyor falan olabilir misin ha?
Bir tarafından element uydurma Deniz. Benim hoşlandığım falan yok. Bence sen de bu kıza umut falan verirsen...
Yalın, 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 yalın. Bırak bunları ben düşüneyim abicim ya. Bak madem hoşlanmıyormuşsun, tamam. Sorun yok o zaman.
Abi nereye?
Spora.
Ha, gel gel Yeşim gel, kapıyı da getir.
Planımız muazzam işliyor. Abim spor salonuna gitti. Ya sen niyetini kum torbasına yumrukluyor, anlasana.
Ee, buna sevinmeli miyim yani şimdi?
Aman sana bir şey olmaz ya. Ee, akşam konuşamadık. Anlat bakayım neler oldu.
Ne olacak? Planladığımız gibi önce Yalın geldi, ikimizi bastı. Sonra plan dışı Çınar geldi, üçümüzü bastı. Daha sonra olasılık dışı babaanne geldi, hepimizi bastı.
Ay. Babaanne kim? Yani orada ne işi varmış?
Defne'nin ciciklerini gören adamı arıyormuş.
Cicik ne be? Ne? Aa! Kime göstermiş ki?
Yalın'a göstermiş.
Ay hangi ara göstermiş? Aa!
Bir saattir bulamadın mı hatayı?
Ve dünden beri hatayı bulamayan kız konuştu.
Ben bulmaya çalışmadım bir kere. Çünkü benim işim değil.
<laughs> Yazılımcısın ve yazılım hatası bulmak senin işin değil. Beceremiyorum desene sen şuna.
Ben sadece Python bilmiyorum bir kere. Hem her yazılımcı her dili bilmek zorunda değil. Tamam mı?
Hep bahane, hep bahane. Ah, bu arada hatayı buldum. Hah.
Ben de tam sana geliyordum. Var mı bir gelişme?
Evet var. Hatayı buldum. Tam şuradaki kodda.
Defne, müthişsin ya.
Selam millet. Denizciğim, e, yazılımı test edeceğimiz hastaneden aradılar. Hazırsak sistemi bugün kurabilirmişiz.
Oh şahane ya. Süper. O zaman ben hastaneye gideyim. Şimdi çıksam sunuma yetişirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.